Ya.
Ne ya? Yok bir şey, tamam. Benim güzel kızım, her şeyim bir tane. Biz eksik olsak da yeri asla dolmayacak olsa da bir aile olmaya çalıştık. Yani bunun için çırpınıp durduk. Ben istiyorum ki senin tam bir ailen olsun. Kalabalık, neşeli, mutlu bir ailen. Sadece kendi derdine bakma. Onların dertleriyle de dertlen, sevinciyle sevin. Biliyorsun dertler paylaşınca azalır, sevinçler çoğalır. Senin kıymetini bilecek çok iyi insanların yanına gittiğinden de eminim. Ama bak şunu asla unutma. Ben senin her zaman arkanda, sağında, solunda, nereye bakarsan bak. Orada olacağım, tamam mı güzel kızım?
Rüzgarla süzülen bir martı gibi sakin, sahilde gezinen bir çocuk gibi halin. Bir haber ver ya da bir ses gelecek günlerden, sonsuza dek sürecek sana olan bu sevgim, sonsuza dek sürecek sana olan bu sevgi.
Abi hadi çok beklettik. Hadi. Hadi ama. Hadi.
Buyurun efendim.
Oynuyoruz ama vermeyecekler galiba. Yoruldum ya.
Aman dede.
Ha, bunu alıp gidelim hadi.
Olmaz. Böyle şey olur mu ya?
Ne?
Bunu bana mı?
Bu kafaya kim gelir?
Ya.
Ya hakikaten yoruldum ya. Alize kızım. Ha gel. Hadi. Nuri. <laughs>
Güzel kızım benim. Al.
Aramıza hoş geldin kızım.
Siz de hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Damat, kızım sana emanet, tamam mı? Hadi bakalım.
Eh, hadi çalsanıza ya, ne duruyorsunuz hadi.
Dünya dönüyor ama benim etraf.